Günler iyi. İyi günler. De, sabahlar. Sabah. ...alarına ilan etmişiz. Tamam mı? İrtelilerimizi biz de. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Evet. ...Türk dilleri üzerine, Türk dilleri üzerine... ...Kazaklara, Tatarlara, Uygurlara ve Özbeklere de Türkçe öğretiyorum. İşimi çok seviyorum ve gelecekte de Türk halklarına hizmet etmek istiyorum. Kendileri Kiril harflerini biliyorlar. Türk e, alfabesini onlara öğretiyorum. E, Tatar öğrencilerim, Kazak öğrencilerim zorlanmıyorlar. 3-4 ayın içerisinde öğreniyorlar. Kendilerini ifade edebilecek düzeyde biliyorlar, öğreniyorlar. Kendi dillerinde kurs bulamadıklarından mesela... E, ...Rus dili üzerinden Türkçeyi öğrenmeye çalışıyorlar. Ama... Türkiye diller olduğumuz için biz dillerimiz birbirine aslında çok yakın. Çok yakın olduğu için de çok kısa bir zamanda öğrenebiliyorlar. Dili konuşmaya başladığımız zaman karşılıklı olarak anlaşamadığımız yerler oluyor. Ben anlıyorum. Kazakistan'da da daha önce dil kurslarında çalıştım. Ee, İstanbul'da eğitim alırken de e, Türkiye halklara Türkçe öğretiyordum. Beni aslında mutlu eden şey bu. Çünkü e, onlar bizimle hani hem aynı milletten e, ve bir de hani onlara kendi dilleri üzerinden e, Türk dilini öğretmek de beni çok mutlu ediyor. Yüz yüze ders veriyorum. Burada ders okutuyorum. Onun dışında kendim de okutuyorum. Online olarak genellikle ders veriyorum. Çünkü öğrencilerimin çoğu işte Kazakistan'da, işte Özbekistan'da ya da işte Tataristan'da. Oralarda da Türk diline olan o ilgi var aslında. Ve bu diziler sayesinde, şarkıcılarımız sayesinde bu şekilde bir istek onlarda uyanmış ve çok sevdiklerini hatta Türkçe'ye aşık olduklarını söylüyorlar. Türkiye Türkiye'ye taşınmak isteyen öğrencilerim var. O kadar hani e, Türkiye'yi seviyorlar bu öğrenciler. İşimi de çok seviyorum. Türk halklarını da öyle. <laughs> Minim isim Leyla. Mingildim Tatarstan'dan. Tatarstan'dan geldim. Türklerle dili bilgilim Çok kolay değil. Bir ay okuyun? Bir ay okuyorum. teşekkür ederim. <laughs> Oylarını bilen. <bilemiyorum. gülüyor> ei da sami vasi. şubat Shubat, Mar, Nissan, tu ce vii gai vet? Pevreci mei nem ce vie,